Epic'te muhteşem Cuma ve Siber Pazartesi indirimi var ama o da ne?
Aman tanrım dedim. Ananı.
İndirimdeki oyunların çoğunluğu Complete ve Deluxe paketlerden oluşuyor dostlar. Normal standart oyunlarda neredeyse indirim yok gibi. Onun için bunları çok hesaba katmadan standart pakette sadece çok iyi fiyatlı olanlarını içine koyduğum, bulabildiğim güzel indirimlerle iyi bir video hazırlamaya çalıştım. Umarım hoşunuza gider dostlar. Videoda Ubisoft oyunlarından bahsetmedim dostlar. Zaten halihazırda bir Ubisoft indirimi devam ediyor. Ben de bununla ilgili bir içerik hazırlamıştım. Hala izlemeyenler varsa yukarıdaki önerilenler kısmından bağlantıya ulaşabilirsiniz. Videoyu seyredebilirsiniz. Ubisoft'ta sepette %20 indirim var. Evet, Epic'te %20 geri iade yapıyor ama o parayı zaten tekrar harcamanız gerekiyor Epic içerisinde. Ama Ubisoft tarafına baktığınız zaman sepette indirim aldığınız için o para cebinizde kalıyor. Bence daha avantajlı. Dediğim gibi videoyu seyredip önerilerime bakabilirsiniz dostlar. Remote Reaper oyunu çok gerçekçi bir şekilde hazırlanmış bir drone simülasyonu. Ukrayna Savaşı'nda kullanılan dronların üzerinden bir oyun tasarlamışlar. Bayağı da ilginç gözüküyor. Bu drone'la savaşın gidişatında elzem olan olayları tekrarlayabiliyorsunuz dostlar. Remote Reaper oyunu erken erişimde 132 liradan satılıyor. Guards 2 oyunu sıra tabanlı strateji ya da sıra tabanlı savaş türünde bir oyun arkadaşlar. Karakterlerin kendi içlerinde iki türlü özellikleri var. İki türlü kendileri var diyelim. Ve özellikleri buna göre değişiyor. İlginç bir oyun. Guards 2 oyunu şu an 185 TL'den satılıyor indirimde. Mobil platformlarda bir topla kuleden aşağıya doğru inmeye çalıştığımız bir oyun vardır. Belki görmüşsünüzdür. No Rush'ta bunu tersine döndürüp bir karakter koymuşlar ve platform oyunu haline getirmişler. Eğlencelik bir oyun. Boş zaman götürgeci gibi bir oyun tarzı da diyebiliriz. No Rush oyunu 13.60 TL'den satılıyor. Çok çıtır çerez bir fiyatı var. Yayınlarımda her zaman söylüyorum, küçük oyunlar büyük oyunlardan nedense beni daha çok cezbediyor. Lakeside'da görünce gerçekten bayıldım. Lakeside'da yana kaydırmalı perspektifle oynadığımız bir şehir kurma oyunu. Rahat bir şehir kurma oyunu arkadaşlar. Bu tarz bir yapım içinde bence güzel de bir fiyata satılıyor. 46 TL'den şu an indirimde. Bir uzay istasyonunda kaderine terk edilmiş birisi her şeyden neredeyse vazgeçmek üzereyken bir radyo mesajıyla tekrardan kurtuluş ümidini kendinde buluyor ve buradan kurtulmaya çalışacak şeyleri yapmaya başlıyor. Still There şu an 82.40 TL'den satışta. Evet, çok komplet paketlerden, premium paketlerden bahsetmeyecektim videoda ama yine de iyi fiyat olduğunu düşündüğüm paketlerden yine de bahsetmek istiyorum. Onlardan birisi de Europa Universalis'in Ultimate paketi arkadaşlar. Ultimate pakette bu zamana kadar çıkmış olan bütün ek paketleri içerisinde barındıran ana oyunda dahil bir paket arkadaşlar. Zamanında evet daha iyi fiyatlara indiğini görmüşüzdür ama şu anki yapıda, şu anki fiyatlandırmalarda piyasada daha ucuzunu bulabileceğinizi zannetmiyorum. Hatta bulamayacaksınızdır. Ultimate Bundle ile Europa Universalis'i bütün ek paketleriyle oynamak isteyenler için şu an Epic Games'te indirimde 4000 TL'den 816 TL'ye düşmüş. Bence makul bir fiyat bu paket için.
Bir gizlilik FPS oyunu olan Blood West'te lanetli topraklarda mahsur kalan bir kovboyu canlandırıyoruz ve buradan çıkış yolunu bulmaya çalışıyoruz dostlar. Yine sürükleyici temalar bir arada birleştirilmiş güzel bir oyun. Blood West şu an indirimde 139.60 TL'den satılıyor. RTS türünün mihenk taşlarından Command and Conquer ve Red Alert bu pakette birleştirilmiş dostlar. Remastered olarak Electronic Arts'tan belki de önerdiğim tek oyun olabilir. Çünkü iyi bir fiyata çok iyi oyunlar alıyorsunuz. Zamanının en iyi strateji oyunlarından ikisi şu an remastered şekilde, isterseniz onu eski tarzıyla da oynayabiliyorsunuz. Paket şu an 108 TL'den satılıyor dostlar. Metal Mind'da kendi mecha robotunuzu tasarlayarak mermi cehennemi türünde bir oyuna dalıyorsunuz dostlar. Mecha ve roguelite oyun ritimlerini bu oyunda birleştirmişler. Güzel bir oyuna benziyor. Şu an indirimde 69 TL'den satılıyor. Yüzyıl Savaşları'nda bir demirci dükkanını idare ediyoruz bu oyunda dostlar. RPG unsurlarını da oyun içinde görebiliyoruz. Kararlarımız, yaptığımız şeyler de hikayenin gidişatını etkiliyor. Anvil Saga şu an 111 TL'den satışta. Simyaya dayanan bir dünyada ilginç karakterimizde bulmacaları çözmeye çalıştığımız bir keşif oyunu. Clem şu an indirimde 61 TL'den satılıyor. Kart desteleriyle savaştığımız uzayda geçen bir roguelike oyunu dostlar. For the Warp'ta kart destenizi oluşturup hayatta kalıp ışınlanma kapısına ulaşmaya çalışıyoruz. Cyberpunk Ultimate Edition'da yine piyasada şu an yine bu fiyatlarda bulabileceğiniz en iyi fiyat diyebilirim. Epic Games'te Ultimate Edition ile ana oyunun yanı sıra sonradan çıkan Phantom Liberty DLC'sine, genişleme paketine de ulaşabiliyorsunuz. Ultimate Edition Cyberpunk şu an indirimde 689 TL'den satılıyor. Robocop Alex Murphy sürümü de şu an Robocop oyununu oynamak isteyenler için amacına hizmet ediyor diyebilirim. Hani paket olarak öyle ahım şahım bir paket değil ama zaten normal oyun 88 TL'den satılıyordu. Alex Murphy sürümü 98 TL'den satılıyor. 10 TL'lik bir fark var. Ayrıca iki tane ekstra silah ve bir skin paketi almış oluyorsunuz. Oyun içinde kullanabileceğiniz. Robocop Alex Murphy sürümü şu an 98 TL'den satılıyor. Alan Wake 2 zaten normal sürümüyle de bayağı başarılı olan oyun. Deluxe versiyonuyla 2 de ekstra genişleme paketi sunuyor. Bu genişleme paketleri de oyun kadar başarılı. Night Spring ve Lake House genişlemeleriyle Alan Wake deneyiminizi arttırabiliyorsunuz dostlar. Müziklerine de özellikle değinmek isterim. Çok kaliteli müzikleri olan muhteşem bir oyun, muhteşem de bir paket. Deluxe Edition şu an 383 TL'den satılıyor. Yine fena olmadığını düşündüğüm paketlerden birisi Brutal Edition Ghost Runner 2. Boş bir paket değil. Sezon pas içeriğine de ulaşabiliyorsunuz oyunun yanı sıra ve bunların da yanında motosiklet, kılıç ve el görünümlerini de elde ediyorsunuz ekstra olarak. Ghost Runner 2 Brutal Edition şu an 239 TL'den satılıyor.
Land of Vikings her ne kadar Viking temasını işliyor olsa da savaş özellikli bir strateji oyunu değil. Daha çok şehrinizi yüceltme, yükseltme amacı taşıyan bir koloni simülasyonu diyebiliriz. Savaşlar da var ama onlar biraz yüzeysel işlenmiş. Sadece bir sefere çıkıyormuşsunuz gibi gösteriyor. Farklı bir şehir kurma ve koloni simülasyonu arayanlar için Land of Vikings şu an 80 TL'den satılıyor. Eternal Threads için birinci şahıs bakış açısından oynanan seçim ve zaman manipülasyonu odaklı bir bulmaca hikaye oyunu diyebiliriz. İlginç bir teması, değişik bir konusu var. İyi de bir fiyattan satışta şu an dostlar. Eternal Threads 30 TL'den satılıyor. Batora Lost Heaven'da karakterimiz güneşin ve ayın tezat güçlerini kullanarak hayatta kalmaya çalışıyor. Üstten görünüş bir roguelike aksiyon oyunu diyebiliriz oyun için. İyi de bir fiyatı var. Batora oyunu şu an 40 TL'den satılıyor. It's a Wrap 80'lerin Hollywood'unda geçen bir platform oyunu arkadaşlar. Karakterimiz kendisinin başrol olduğu bir film tasarlıyor. Biz de bunu 2D platform özellikleriyle oynuyoruz. Ya da tasarlamasını, editlemesini diyelim. Bölüm tasarımlarını biz yapıyoruz. İlginç bir oyun bence. Yine benim ilgimi çeken oyunlardan birisi. Belki de bu indirimde değerlendirebilirim. It's a Wrap şu an 127 TL'den satışta. Duke Nukem 3D'nin yapımcısından iyi bir FPS daha. Turbo Overkill, Paradise şehrini yöneten yapay zeka ve 3 ödül avcısına karşı savaştığımız hiç temposu düşmeyen hızlı bir FPS oyunu dostlar. Turbo Overkill şu an 139,5 TL'den satılıyor. The Expanse aynı adlı romandan uyarlanan bir dizisi vardı arkadaşlar. Ondan sonra da oyun geldi. Hatta yeni bir oyunda şu an çıkmak üzere aynı evrende geçen. The Expanse Deluxe paketi olarak satılıyor. İçinde bonus bölüm, bir bonus bölüm ek olarak geliyor bu Deluxe pakette. Telltale serisinin hikaye tabanlı, seçim odaklı oyunlarından biri daha. 91 TL 60 kuruşa satılıyor. Last of Us Part 1'de Deluxe paket olarak satışta dostlar. Bu paketin özelliği daha hızlı üretim, daha hızlı iyileşme, işte bazı silahlarda geliştirmeler olarak oyunu biraz daha kolaylaştırıyor aslında. Ve hikayesel olarak bir katkısı yok. Ama oyunu biraz daha kolaylaştırmış şekilde oynamak isteyenler varsa eğer Deluxe paket onların seçimi olacaktır. Şu an 649,5 TL'den satılıyor. Tchia oyunu da bir adadaki kızın başından geçen olayları temel alan şirin bir oyun aslında ve farklı da bir özelliği var bu kızın. Canlıları kontrol etme gücü. Bununla da adada bazı görevler ve maceralara atılıyoruz. OLED versiyonunda da ekstra skin paketleri var. 115.17 TL'den satılıyor. Terra Nil, terraforming üzerine, yani dünyalaştırma üzerine bir strateji oyunu dostlar. Şehir kurma, kolonileşme simülasyonu da diyebiliriz. Çorak toprakları üzerinde mahsul yetişebilen, zenginleşen doğal bir ekosisteme dönüştürmeye çalışıyoruz bu oyunda. Terra Nil oyunu 143 TL'den satılıyor.
Hogwarts Legacy'de dijital lüks sürümü olarak indirimde. Bu paketin içerisinde de Karanlık Sanatlar paketine de ulaşabiliyoruz. Oyunun haricinde bir de ekstra bir binek veriyor. Hemen hemen ana oyunun fiyatına yakın bir fiyatta şu an 374 TL'den satılıyor. Xion'da silindir şeklinde bir uzay üssünde insanlığın son umudu olmaya çalışıyoruz dostlar. Frostpunk tarzında zorlayıcı koşullar altında insanlık için son bir yuva kurmaya çalışıyorsunuz. Xion şu an 27.60 TL'den satılıyor. Late Shift, FMV türünün ilk oyunlarından diyebiliriz. Film gibi ilerleyen, sizlere seçimler sunan ve bu seçimlerin sonunda hikayenin şekillendiği oyunlardan her farklı seçim size farklı bir sona götürebiliyor. Late Shift 62 TL'den satılıyor. Iroheart yukarıdan bakış klasik RPG tarzında tasarlanmış sürükleyici bir macera oyunu dostlar. Bu şekliyle türü biraz daha etkin şekilde değerlendirmişler. Iroheart oyunu sadece 7 TL 35 kuruş. Lemon Cake'te terk edilmiş bir fırını restore ettikten sonra kendi çiftliğimizden ürettiğimiz ürünleri sofralara hamur işi olarak hazırlıyoruz dostlar. Eğlenceli bir oyun, keyifli, zaman geçirmelik bir hayat simülasyonu diyebiliriz. Lemon Cake 12,5 TL'den satılıyor. Little Orpheus normalde Apple Arcade için tasarlanan bir mobil oyunmuş arkadaşlar ama büyük ekranlara da uyarlamışlar bizler için. Dünyanın merkezine doğru yolculuk eden, terse doğru yolculuk eden bir kozmonotu oynuyoruz. İşleyiş ve atmosferi açısından çok değişik bir oyun. Little Orpheus'ta 16 TL'den satılıyor. Yeraltı dünyasının kaotik ortamında hayatta kalmaya çalıştığımız izometrik açılı bir Souls-like oyunu dostlar. There is No Light Souls-like türünü sevenlere de farklı bir alternatif olacak. Oyun 89 TL'den şu an satışta. Hemen ardından bir başka Souls-like oyunu Steelrising Bastille Edition ile yeni bir bölge, yeni bir karakter, yeni düşmanlarla oyunu bayağı bir genişletebiliyorsunuz dostlar. Standart oyunun indiği fiyatlarla hemen hemen de yakın zaten, 95 TL'ye satışta. Project Highrise bir gökdelen inşa edip onu yönettiğimiz, daha iyi hale getirmeye çalıştığımız bir yönetim simülasyonu diyebiliriz. Ayrıca DLC paketlerine de bakmanızı tavsiye ederim. Hepsi 2 TL'den satılıyor. Project Highrise'da 7 TL 75 kuruş. Rise of Industry 20. yüzyılın başlarında geçen, kendi sanayi imparatorluğunuzu kurduğunuz ve onu genişletip yükseltmeye çalıştığınız ve tabii ki batırmamaya çalıştığınız bir yönetim simülasyonu dostlar. Rise of Industry 14 TL 75 kuruştan satışta. Mass Effect Legendary Edition ile artık kült haline gelmiş Mass Effect serisinin ilk 3 oyununa hem de remastered versiyonlarıyla ulaşabiliyorsunuz dostlar. 3 oyun bir arada tek pakette Legendary Edition şu an 180 TL'den satışta.
Dog Duty özellikle göndermeleriyle her türlü saçmalığı ve komikliği de içeren izometrik açılı gerçek zamanlı bir taktiksel savaş oyunu arkadaşlar. Hani türünden öte dediğim gibi komik yapısı, absürt yapısı oyunu çok keyifli bir hale getiriyor gerçekten. Göndermeleri de gerçekten hoş ve fiyatı bal kaymak 1 TL 85 kuruştan satışta. Lego Star Wars Skywalker Saga'nın galaktik sürümü, yani en yüksek sürümüyle hem oyundaki 9 filme ulaşabiliyorsunuz hem de ondan sonra çıkan diziler ve ek içeriklerdeki bütün karakterleri de yine aynı oyun içerisinde oynayabiliyorsunuz dostlar ve bence çok çok iyi bir fiyata satılıyor. Skywalker Saga Galaktik sürüm 90 TL'den satışta. Red Ronin'de sıra tabanlı taktiksel savaşın durağan yapısını dash özelliğiyle tempolu bir hale getirmişler. Bayağı da bir farklılaştırmışlar. Yeni bir deneyim bile olabilir. Red Ronin şu an 3 TL 90 kuruştan satışta. Partisans oyunu herhalde Commandos serisinin devamı olabilecek. Tabii ki yeni oyunu da çıktı Commandos'un ama ondan önce çıktığı için hani onu veliahtı olarak görebileceğimiz kalitede bir gerçek zamanlı taktik oyunu arkadaşlar. Extended Edition olarak satılıyor. Burada normal versiyonu Extended Edition olarak satılıyor. Yani bu aslında bir full paket değil ama full paket olarak satılıyor ve oyunda bu paketle beraber ekstra 7 göreve de ulaşabiliyorsunuz. Partisans Extended paketiyle 34 TL'den satışta. Adam's Venture Origin bir keşif oyunu arkadaşlar. 20'li yıllarda geçen kadim uygarlıkları keşfederken bir taraftan da kötü amaçları olan bir şirketi de alt etmeye çalıştığımız bir macera oyunu dostlar. Ve sadece 1 TL 70 kuruşa satışta. İhanete uğramış hiçlik donanmasının komutanı Aeon'u kontrol ettiğimiz bu değişik sanat tarzıyla modern bir şekilde tasarlanmış beat'em up oyunu soundtrack'ini içeren paketiyle satılıyor. Normal pakette zaten 18 TL'den satılıyordu. Aradaki 6 TL'lik fark görmezden gelinebilecek bir fark bence. Şu an 24 TL'den satışta. Crysis Remastered Trilogy 105 TL'ye indirimsiz halinde bile muhteşem bir paketken şu an bir de indirime sokulmuş. Crysis oyunlarını Remastered versiyonlarıyla oynayabildiğimiz bu paket şu an 36 TL'den satışta dostlar. Back 4 Blood da yine Ultimate paketiyle satışta. Yeni hikaye, oynanabilir yeni karakterler ve özel mutasyona uğramış zombilere karşı daha fazla içeriğe ulaşabildiğiniz paket şu an 40 TL'den satışta. World Rally Championship isim olarak Electronic Arts çatısı altına geçmeden önceki son oyunu diyebiliriz. Ucuz fiyatlara yani son oyunu. Generations, o da full paketiyle satılıyor. 28 TL'den içerisinde ekstra araçlara ve kariyer starter pack'e ulaşabiliyoruz. Ayrıca WRC 10, 9, 8 oyunları da yine full paketleriyle satışta, onlara da bakabilirsiniz dostlar. Onlar da çok ucuz. Grime çıktığı zamanlarda çok tutulan, çok sevilen, bayağı da oynanan bir platform Souls-like oyunu dostlar. Eski fiyatlandırmasında Epic Games'ten çok rahat bir şekilde siz de deneyimleyebilirsiniz. Grime 17,5 TL'den satışta.
Blazing Beaks, aksiyon roguelike tarzında çıtır çerez eğlencelik bir oyun dostlar. Fiyatı da buna çok uygun zaten. Blazing Beaks şu an 6 TL 25 kuruştan satışta. Ölülerin ruhlarını toplamak üzere görevlendirilen bir karga kendi ruhu çalınınca iş başa düşüyor tabii ki. İzometrik açılı roguelike aksiyon türündeki oyun bir Souls-like olmasa da yine de zorlayan bir yapısı var. Zor oyunları seven arkadaşları da tatmin edeceğini düşünüyorum. Şu an 76 TL'den satışta. Amcamızın cenazesini memleketi olan gezegene götürmek üzere yolculuktayken kaza geçiriyor ve uzay gemisinin enkazında tek başımıza kalıyoruz. Buradan kurtulmak için gerekli bütün mücadeleyi göstermemiz gerekiyor. Oyundaki özellikle açıklamalarda sizi yönlendiren yönergelerdeki absürtlük seviyesi de bayağı eğlenceli açıkçası. Breathedge gerçekten çok güzel bir oyun ve şu an 75 TL'den satışta. Curse of the Dead Gods'ta yine Aeon Must Die'da olduğu gibi oyun müzikleriyle beraber satılıyor dostlar. Ana oyunun indirimine yakın bir fiyat. Yani yine çok göz ardı edilebilecek bir fark var. Oyun içinde Dead Cells ile Hades'ın karışımı diyebiliriz. Gerçekten ikisinin güzel harmanlandığı bir oyun olduğunu düşünüyorum. Şu an 25 TL'den satışta. Gone Viral'da ölümüne savaştığın bir televizyon programındaki bir yarışmacısın ama ölmemek için olağanüstü ölümcül katliamlar yapman gerekiyor. Kana susamış fanlarını tatmin et ve ödülleri kap. Gone Viral 13 TL'den satışta. Werewolf The Apocalypse'de insan, kurt ve kurt adam olarak oyunu oynayabiliyoruz dostlar. Gaia'ya saygısızlık edenleri cezalandırmak için kendimizi bir sürgün yolculuğuna çıkarıyoruz. Bu oyunda Earthblood Gaia Edition olarak satılıyor. İçerisinde oyunda kullanabileceğimiz ekstra özellikler mevcut. Werewolf şu an sadece 12 TL 74 kuruşa satılıyor. Zentriple paketi 3 tane oyunu içeren güzel bir paket. Ekranda gördüğünüz Castle Storm 2, Dread Nautical oyunu, Operencia oyunu da kendi ekstra paketiyle beraber satılıyor dostlar. Zentriple paketi 30 TL'den satışta. Mafia Trilogy paketi de daha ne kadar inecek bilmiyorum. Düştükçe düşüyor fiyatı. Serinin de yeni bir oyunu şu an satışta zaten biliyorsunuz. İlk 3 oyunu Definitive versiyonları, yani ilk oyunun remake, diğerlerinin remastered versiyonlarıyla 75 TL'ye bu pakette bulabilirsiniz. Alan Wake'in yapımcılarından yine farklı bir dünya kontrol oyunu size telekinetik güçler de kullanarak çok farklı bir aksiyon deneyimi yaşatmayı amaçlıyor dostlar. Oynarken çok keyif aldığım oyunlardan birisidir Control ve şu an 24 TL'den satışta.
Quantic Dream'in 3 oyunu seçim odaklı seçimlerle ilerlediğimiz ve bu seçimlerin de hikayenin gidişatında büyük değişiklikler yaptığı oyunları, ilki Detroit Become Human, Android devrimini oynadığımız oyun şu an 28,5 TL'den satılıyor. Doğaüstü güçlerinin kullanma karmaşasıyla kendini psikolojik sorunlarıyla da baş etmek zorunda kalan karakterimizin ünlü oyuncuları performanslarıyla Beyond Two Souls 14 TL'den, Origami katilinin peşinden giden bir dedektif ve kızını arayan bir babanın kendini sorgulama hikayesini anlatan Heavy Rain 14 TL'den satışta. Yine zor kararlarla şekillendirdiğimiz bir strateji ve şehir kurma oyunu dostlar. Burada şehir kurma oyununun yanında, yani insanlarımızı da hayatta kalmasını sağlamanın yanında bir savunma mekanizması da var. Çünkü zombi kıyametinde de hayatta kalmaya çalışıyoruz. Sadece zombilere değil diğer insanlara karşı da savunma yapmak durumunda kalıyoruz. Surviving the Aftermath şu an 135 TL'den satılıyor. Her ne kadar ilk 3 oyunun gölgesinde kalmış olsa da Just Cause 4 absürt derecedeki sonuçlara varan saçma sapan aksiyon sahnelerini icra ettiğimiz oyunu Complete Edition olarak ulaşabileceğiniz bütün ekstra içeriklerle size 18 TL'ye sunuyor. Evet dostlar, bu oyunla da bitiriyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Her zaman gibi videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmezseniz, beni ilk defa seyredenler de abone olarak destek olurlarsa çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.